Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir KerbalSpaceProgram iki videosuyla karşınızdayım. Kariyere devam ediyoruz. En son garip bir noktaya iniş yapmaya çalışıyorduk. Tabi Stargazer Point, şey Curve by Tour'la ilk göreviydi. Şimdi onu yapmayacağız tabi, sıkı, sıkıcı bir görevdi, hatırlarsınız defalarca denemiştik. Şimdi Mars'a gideceğiz. Mars'ta bir heykelimiz var, onu inceleyeceğiz. Bunun için gereken araştırmalar yapalım. Bu arada önceki bölümde rover yapmıştık. Rover'ın ne işe yaradığını az önce o görevde kullan, o videoda kullanmadığımız için ne olduğunu anlama, anlamayanlar olmuş galiba. O videoyu bu görevde kullanacağız. Çünkü uzak bir yere iniş yaparsak heykele rover'la gideceğiz. İnsanlı bir görev yapacağız. Ta, eski ta, eskiden beri takip edenler bilecektir ki K S P bir kariyerde Kerbalizmli, yani gerçekçi modda oynadığımız için, şimdi açıklamaktan bıktım artık onu ama yine açıklayayım. İşte astronotların, insanların ihtiyacı olanlar, temel gıdalar, kaynaklar, oksijendir, atık, karbondioksit, ısı, radyasyon gibi bütün bunlara dikkat ederek görevleri gerçekleştirdiğiniz, hatta solar güneş fırtınalarında oldu. Ee, onlara dikkat ederek bir görev yapmıştık. Onda bir tane istasyon gibi bir şey göndermiştik. Rover göndermiştik. İnici göndermiştik ve transfer aracı göndermiştik. O da Orion'a benzer bir aracımızdı. İsmini Ülgen koymuştuk. Ama yine benzer bir görev olacak. Burada Kerbalism olmadığı için tabii ki kaynaklara, maynaklara, büyük gemilere, orada e, ne denir? İşte barınma gibi ihtiyaçlarımız olmayacak. Böyle bir avantajımız var. Şöyle roketimizi inşa ettik. Mars yerine Kars yazmışım. Güzel. Şöyle bir renklendirme yapalım. Fena gözükmez. Rover testinde kullandığımız astronotlar ve cebi götürüyoruz. Ceb de onlara abilik yapsın. Görevde şimdi e, belki acemilik yapabilirler. Şimdi fırlatma için hazırız. Gördüğünüz gibi roketimiz fırlatma rampasına konuldu ama gördüğünüz üzere titreme problemi var. Bunu çözebilir miyiz? Çözemiyormuşuz. Hemen düzeltelim. Farklı bir teknik deneyelim. Belki şimdi aynı problemi yaşamayız. Şöyle biraz boyunu da kısaltsak mı acaba? Bu altı tane separatörün yanına şöyle aerodinamik kapakları da düzeltelim ama baştan yapmak gerekecek gibi. Çünkü diğer türlü bir şeyi bozuldu, hizalaması bozuldu. Şöyle yapalım. Biraz boyunu kısmış olduk ama zaten yeterli olacaktır. Şöyle fırlatmayı yapabildik. Bu sefer titreme problemimiz yok. Yükselmeye devam ediyoruz.
Dediğim gibi şimdi heykeli ziyaret edeceğiz. Ee, şimdi neleri gördük bu sefer buraya kadar? Bu sefer <laughs> buraya kadar. Neleri gördük? Moon'da bir kapı gördük. Solar, e, Kerbolar sistemin haritasına benzer bir gezegenleri temsilen renkler ve ışıklar görmüştük. Uydu, uydu sayılarıyla beraber. Minmus'a gittik. E, Kerbin sistemini temsilen daireli çember vardı iki üç tane. Biri ayı, biri Minmus'u simgeliyordu. En ortadaki de Kerbin'di galiba. Kerbin'in tam üstünde de büyük bir heykel duruyordu. E, üçüncü bölümü hat izle, bilmeyenler şey bakabilirler. Minmus heykeli bölümü. Şöyle yörünge yakmamızı da yapıyoruz. Onun dışında ne gördük? Onun dışında pek bir şey görmedik. Şimdi bir tane daha bir şey göreceğiz. Mars'ta göreceğiz bu sefer. Bu sefer gezegenler değil de sanki başka bir şeyler var. Neyse gidince göreceğiz zaten. İlk defa Kerbin sisteminden insanlı olarak çıkıyoruz. Bu arada daha önce insansız olarak ikiye gidip geri dönmüştük. O videoda şurada. Şimdi diğer aracımızın inşasını yapıyoruz. Aynı roket, sadece üst kısmını değiştiriyoruz. Yük taşıyacağı için rover'ı bunun içine sığdırmaya çalışacağız ama bunun içine sığmaz. O yüzden payload fairing kullanmak daha mantıklı olacak ve ısı kalkanını da koyalım ki belki Mars'a doğrudan bir giriş yapıp atmosfer yavaşlaması yaparız belki. Gördüğünüz üzere aynı roket, hiçbir değişme yok. Sadece üst kısmını değiştirdim. Fırlatmayı yaptık. Bu arada bütün araçlar için e, yaptığım manevraları göstermeyeceğim. Zaten aynı fırlatma. Bunu hızlı hızlı geçelim. Geçmeye çalışalım. Yine de gösteriyorum e, sahneleri. Bu da artık son yörünge o tamamlama manevrasını yapmak üzere. Gördüğünüz gibi Apoapsis'ten prograde yakacağız. Ve üçüncü aracımız bir lander yapacağız. Mars'a iniş ve çıkış için gerekli bir sistem. Normalde tabii çok büyük bir araç yapıp transfer aracıyla tümleşik bir lander yapabilirsiniz. Yani aynı araçla inip geri dönebilirsiniz. Ama ben genelde modüler sistemleri kullanmayı seviyorum. Bunu da iki aşamalı bir lander yapalım ki e, ağırlıktan kazanç sağlayalım ve delta V'miz yüksek olmasını sağlayabiliriz bu şekilde ağırlıktan kullanmadığımız ağırlıkları atarak. Tabii çöp bırakıyoruz. Bu sıkıntı değil. Her yeri çöp bırakıyoruz Kerbal'da.
Çünkü Kerbin'de kimse yaşamıyor galiba. Hiçbir şehir yok. Hiçbir tehlike oluşturmuyor. Neyse şöyle paraşütlerle yavaşlayacağız atmosfere inerken. Tabii paraşütler yavaşlatması çok az biliyorsunuz. Mars'taki atmosferin kalınlığı çok ince. Kalınlığı çok ince de garip bir cümle oldu. Şöyle bir testimizi yapalım. Ayrılma testi oluyor mu? Şimdi ayrılmazsa oraya Mars'a gideceğiz. Ayrılmadı falan, proje iptal olacak. O yüzden önemli. Ayrılma gerçekleşti. Tamam. Ama emin olmak için şöyle bir gerçekten ayrıldığından emin olalım. Sağ sol yapalım. Evet, ayrılmış. Anlaşıldı. Tamam. Şimdi biraz boyayalım. Güzel gözüksün. Şöyle merdiven koyalım. İniş çıkışlarda lazım olacak. Yere kadar ulaştığından emin olalım. Ve iniş teker, e, iniş tekerleri diyecektim az kalsın. İniş ayaklarını koyalım. Güzel göründü bu arada. Sadece işlevsel olması için oluşturdum. Ama güzel gözükmeye başladı bence. Hoşuma gitti. Siz ne düşünüyorsunuz? Umarım beğenirsiniz. Geçen e, Tim Dodd ve e, Jeff Bezos ile ilgili bir shorts paylaşmıştım. O Tim Dodd'un Jeff Bezos'un Blue Origin fabrikasını ziyaret ettiği videoda bir Jeff Bezos şeyden bahsediyordu. Uzay araçları, uzay e, sistemleri genelde tamamen işlevsel olması için oluşturulur. Ve bununla beraber diyor ki aslında sanatsal gözükmeye başlar. Çünkü sen onu işlevsel olarak oluşturmaya çalıştığında istemeden de sanat yapmış olursun falan. Neyse şimdi karışık karmaşık bir cümle oldu ama bence de biraz haklı diyorum. Ve konumuza geri dönelim. Şimdi bu fırlatmada sıvı S R B'ler değil de katı S R B'ler kullanalım. İnici belki ağırdır diye ona biraz daha e, kuvvetli bir fırlatmak, fırlatma yapmak istedim. Bir problem var. Bizim büyük bir payload fairing yok. Fairingimiz yok. Onun için tepesine yok. Var ama şu an koymak istemedim. Hani idareten aerodinamik bir parça koydum üstüne. Ama şimdi birazdan bir problem olacak. Orayı size göstermeden devam etmeyeceğim. Bir değişiklik yapmam gerekecek. Orayı göstereceğim sadece. Şöyle bir fırlatmayı deneyelim. Hatayı da göstereyim sizlere. Şöyle yükseliyoruz. Yükselirken bir problem yok. Burada hata oldu. Ee, yok hata olmadı. Bir tane Kerbal içinde varmış. O yüzden çıkardım onu. Bir de Kerbal gözünden roketler ne kadar büyük gözüküyor onu görün. Şöyle. Bayağı büyük gözüküyor yani. Biz başka bakış açısıyla baktığımız için roketler çok büyük gözükmüyor ama aslında çok büyükler. Neyse şöyle yükselirken ısınıyor uçuş bilgisayarı ve kontrolü kaybediyoruz.
Gördüğünüz üzere hiçbir kontrol yok. Üst kısım eriyor tamamen. Neden olduğunu anlamadım. O yüzden üst kısımda bir değişikliğe gideceğiz. Şöyle kenetlenme portunu e, payload fairing'in içine koyacağız. Payload fairing ısıyı az, e, deflekte edecektir. Şu şekilde ayarladık. Çok fazla aerodinamik olmasına gerek yok. Sadece ısıyı kurtarsın. Tamam, kaldığımız yerden devam edelim. Çok zaman kaybetmemek için böyle bir şey yaptım. Fırlatmamız devam ediyor. S R B'lerden ayırdık. Hiçbir yanma manma ısınma sorunumuz yok. Yörünge oturma manevramızı yapıyoruz. Şimdi Mars'a uğradığımızda, ulaştığımızda bazı problemler ortaya çıkacak. Bunlar benden mi kaynaklı diyeceksiniz? Yani değil. K S P ikiden kaynaklı. Şimdi bu arada arkadaşlar zamanı ileri alıyorum ve transfer penceresinin gelmesini bekliyorum. Ardından da bir tanesi için şu an yakmayı manevrasını hazırlayacağım. Hepsinde benzer. Zaten yakın zamanda fırlatacağım için. Bu arada bunun bu transfer pencereni eskiden ben de göz hizasıyla yapıyordum. Siz de yapabilirsiniz ama Alex Moon transfer penceresi hesaplaması var. Tarayıcıdan web sitesi olarak gö- görebilirsiniz. Oradan S N bilgilerini yazarsanız hangi açıyla Kerbin'in yörüngesinden fırlamanız gerektiğini ve hangi gün yapmanız gerektiğini pencere bilgilerini veriyor. Onu ayarlayabiliyorsunuz. Ben de onu kullandım. Şimdi manevramızı yakmaya başlayacağız. Ee, problemlerden bahsediyordum. Şimdi birazdan büyük problemlerden bahs-, e, bahsedeceğiz. Karşılaşacağız. Mars'a inerken özellikle ve Mars'a indikten sonra <laughs> problemlerimiz olacak. Mars'a inerken bir problemimiz şu: atmosfer ince olduğu için ben onu unuttuğum için e, paraşütler yeteri kadar yavaşlatmıyor. Ben de onun ne kadar hızlı olduğumu unuttuğum için çakılacağım. Birazdan göreceğiz. Dediğim gibi bu manevrayı sadece göstereceğim. Diğerlerinde de aynı manevrayı yapıp yaktım. Sadece bir tanesininkisi farklı bir manevra oldu. O da yanlışlıkla, yani aynısını yaptığımı zannettim. Yanlışlıkla farklı olmuş. İki tanesi erken gelecek. Bir tanesi bir birkaç gün sonra gelecek yani. Öyle söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar önümüzdeki hafta oyunVideoları biraz azalacak kanalda. Yayınlarda daha çok oyunlar oynamaya çalışacağız. Özel, örneğin No Man's Sky son kez gelecek video olarak. Sonrasında yayınlarda oynayacağız. Çünkü editlemesi ve zor oluyor. Hem tam nasıl oynandığını size tam göstereyim. Yani o canlı e, İzlenilmesi gereken bir oyun. Aynı şekilde Mars Horizon zaten yayınlarda devam ediyoruz. K S P bir serilerinde devam edeceğiz. Bunu Discord'dan arkadaşlara da bahsettim. Onlar da sordu. Canlı yayında da bahsettim. K S P birdeki bütün easter egg'leri bulacağız. Gizemli şeyleri bulacağız. Onları keşif gezisi yapacağız. Ardından Visual beş ve Grand Tour yapıp tüm gezegenleri keşfetmiş olup bir de bütün araştırma ağacını açıp K S P bir Kerbalism serisini, kariyerini bitirmiş olacağız. Zaten kırk kaç, kaç bölüm oldu hatırlamıyorum. kırk bölüm oldu herhalde. Böyle bir şey bayağı çektik. Bu arada gördüğünüz gibi Mars'a üç, üç tane aracımız gidiyor. Sonra K S P bir için bir başka bir seri yaparız. Gerçek solar sistemle alakalı bir, e, kariyer gelebilir. Güzel olacak. Gerçek Ay'a, gerçek Mars'a, gerçek gezegenlere gideceğiz. Jüpiter'e falan. Güzel olacak. Ben onu, ben onu ilk defa oynamış olacağım. Birlikte keşfedeceğiz tabii ki. Solar sistemimizi keşfedeceğiz artık. Kö-, Kerbin sistemini keşfettik yeter kadar. Tabii birinci kariyerde de bitirmek için gereken bazı görevlerimiz var az önce anlattığım gibi. Onun dışında gerçek hayat uzay videoları gelecek. Haftalık uzay video, haftalık uzay haberleri. Ee, yani kanalı tamamen uzay oyunları ve uzay olarak <laughs> tam olarak böyle. Uzay oyunları ve uzay. Yani uzay haberleri, uzay konusu, konularını işlediğimiz ve uzay konusundaki oyunları oynadığımız bir kanal olsun istiyorum. Mars'a ulaştık. Crew'umuz ulaştı. Retrograde yakmalarını yapıyorlar. Yakalanma manevrasını yapıyorlar şu an. Mars'taki kraterleri ve kutup, kutubu görüyoruz. Buzul kutubu. K S P ikide gerçekten gezegenleri görünüşleri gayet güzel. K S P birdeki modlarla da gezegenlerin görüşleri fena değil biliyorsunuz. Şimdi diğer araçlara geçeceğiz. Hepsi için yavaşlama manevrasını yapacağız. Şöyle bunları da hesaplaması, yani hesaplamadan fırlattım. Ayrı ayrı zamanda gelmeleri şansımız oldu biraz. Çünkü aynı anda iki araç gelse manevralarını yakmakta problem yaşayabilirdik. O yüzden şu an hangisi ilk gelecek onu kararlaştırmaya çalışıyorum. Ona göre ilk gelene geçmek zorundayım ki kaçırmayayım. Mars'ı yakalayamazsa biri kaçar giderse görev iptal olur.
Şöyle hepsiyle bir e, benzer yörüngede attım bu arada. Çünkü sarı noktaya ineceğimiz için sarı nokta da kutup eteklerinin aşağısında bir yerde gördüğünüz üzere. Eğik bir düzlemde yani aslında yörünge olarak baktığımızda. Hepsini o yörüngede atmaya çalıştım. Randevu yapmak kolay olsun. Ayrıca in, iniş yapacağımız yer o düzlemde, eksende olacağı için. Retrograde'imizi yapıyoruz. Bu rover'ı indirmek biraz zor olabilir. Ama indir, indirebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü daha önce böyle Kerbalism'de de indirmiştik zaten birinci oyunda. Ama işte her şey aynı değil. Ben normalde genelde konuştuğumuzda K S P bir ile K S P iki işte genel olarak sistem oynanış aynı aslında. Gerçekten aynı. Ama K S P oynanışı bug'lar yüzünden <laughs> farklı olmak oluyor. Olmak zorunda. Çünkü bug'lar oyuna Kerbalizm getiriyor. Ondan daha zor hatta. O kadar zor hale getiriyorlar ki ter içinde kaldım. Bu görevi yaparken şimdi göstereceğim neden ter içinde kaldım. Her şey iyi gidiyor şu ana kadar. Hiçbir sorun yok. Lander'ımız da iniş yapacak birazdan. Şey, yörüngeye oturuyor şu an yani. Ardından Lander'la Crew aracına bir randevu yapacağız. Crew e, astronotlarımız iniş aracına geçecek. Yani bunun burada aslında bir hata var. Transfer aracı yerine direkt lander'la gönderip randevu yapmadan inişe geçebilirdik. Şimdi iniş manevrasını hazırlıyoruz. Mars'ın da Duna'nın da dönüşünü düşünerekten önüne doğru bir manevra hazırlayacağız. Çünkü hareket ediyor. Durduğu yerde durmayacak. Şu an karanlık bölgede, aydınlık bölgeye geçecek birazdan döndüğü için. Şöyle bir eksenlerimizi e, düzeltelim. Ha, çünkü randevu yapacağız transfer aracıyla. İniş yapmayacağız önce. Randevu için kesişme bekliyoruz ve elde ettik. Manevramızı yaktık. Şu gördüğünüz gibi yakınlaşıyoruz hedefimizle. Şurada gözüküyor artık mavi sembolle, mavi kapsül sembolüyle gözüken K S P bir kare içine alıyordu ikon olarak. Şöyle çok yaklaştık. Biraz yavaşlamamız gerekecek. Ardından da kenetlenme manevramızı yapacağız ve astronotlarımızı diğer araçtan iniş aracına geçireceğiz. Transfer aracına. Şöyle üst kısmındaki payload fairing'i çıkardık çünkü kenetlenme portumuz kapalıydı.
Şimdi R C S'lerimiz de olmadığı için uzaktan bir hizalama yapıp birbirlerini ittirdik. Tabi tamamen bir hizalama olmayabiliyor. Sonra son anda bu hizalanmanın bozulduğunu fark edebiliyorsunuz. Ama bir şekilde yapar, yapabilirsiniz. K S P bu. Arkada iki, önde Duna ve en önde de araçlarımız randevuyu gerçekleştiriyor. Bu arada haftalık etkinliğimize katılanlar var. Bu haftaki etkinliğimiz Apollo görevlerini gerçekleştirmek. Apollo sekiz, Apollo on bir falan filan. Ben de etkinliğe payım olsun diye ben de etkinliğe katıldım bu sefer. Bakalım onun da videosunu önümüzdeki günlerde atacağım. Ben de Apollo sekiz görevini yaptım. Saturn beşin roketin replikasını yapmaya çalıştım elim, elimden geldiği kadar. Şimdi Lander'la inişe hazırlanıyoruz. Hala tagı duruyor Lander'ın. Bize Delta V olarak katkı sağlayacaktır. Yani inişte aslında Lander'ın hiçbir Delta V'sini harcamayacağız gibi bir şey. Şöyle inişi trajektörümüzü ayarlıyoruz. Hedefe yakın inmek önemli. Yanlış inersek bu yanlıştan dönme fırsatımız çok olmayabilir. Yani bütün olay hedefe isabetli inmek. Aslında rover'a bile ihtiyaç olmayabilir isabetli inersek. Ama zaten birazdan problemleri göstereceğim. Göreceğiz yani bazı problemler olacak. Şöyle kendimizi tam hedefe gidecek şekilde ayarlamaya çalışıyoruz. Şuradaki kraterin tam ortasına gitmek istiyoruz. Sarı nokta orada çünkü. Çok hızlı geliyoruz bu arada, ben farkında değilim. Şöyle bir durdurayım, paraşütleri çalıştırayım, belki yavaşlatır bizi. Hala çok hızlı geliyoruz ve hedefimizi zaten kaçırdık. Şu an aşırı hızlıyız, yavaşlayamayacağız ve patladık. Neyse bir daha inmeyi denedim. altı nokta iki kilometre uzaklıkta indik. Ve zaten devrildik. Bu da bizim işimizi görmez. Bu sefer bir daha bir deneme yapıyoruz. Bu sefer paraşütleri erken açtım. Ve, e, alt yakıtı bayağı bir yavaşlamak için harcadım. Tabii paraşütlerin yavaşlatması pek işe yaramıyor ama gördüğünüz üzere bayağı yakın iniş yaptık. Arka tarafta heykeli görebiliyoruz. Ve gök seması, semalarda da iki ve güneşi görüyoruz. Şöyle bir inişi başardık arkadaşlar. bir nokta iki kilometre çok yakın aslında. Yürüyerek bile gidilebilecek seviyede. Ama rover'ımızı getirdik. Söz verdiğimiz gibi rover'ımızı da indirelim şimdi birazdan. Şöyle bir iniş yapalım. Mars'a ayak basalım.
Örneklerimizi alalım. Bilimlerimizi yapalım. Bilim puanı da önemli. Araştırma ağacını da açmak istiyoruz. Şu şekilde büyük ihtimal thumbnail bu olur. Veya bu olur. Yani bu sırada çektiğim fotoğraflardan bir tanesi olur. Şimdi kayıtı alalım. Rover'ı indiriyoruz. İniş aracına yakın indirmeye çalıştım. Bu sefer onun da bir miktar uzağını, bir nokta iki metre kilometre uzağına ineceğiz herhalde. Aynen. Ama şimdi bundan vazgeçeceğim. Çünkü buraya kadar yürüm, yürüme, yürüyeceğimizi zaten direkt heykele kadar yürürdük. Şu an paraşütleri kesmeye çalışıyorum ki uçmamız engel olmasın. Tamam. Şimdi manuel yönlendirerek kapsülün yanına indirmeye çalışacağım bunu. Fena güzel bir at, dart gibi bir atış yaptık. Ve çok yakındayız. Ayrılmayı yaptık ama evet, bu ne alaka şimdi arkadaşlar? Evet, sorunlar başladı. Biz diğer araca geçtiğimizde inicinin ayakları kırılmış. Neyse, rover'a binelim diyorum. Gördüğünüz gibi değişik değişik davranıyor ve takla attığında tekerlekler yerin içine giriyor. Bak gördüğünüz gibi hileyle böyle tekrar spawnlattırıyorum. Yüzeye geçiyor. Tamam, sıkıntı yok. Böyle gidebilir miyiz heykele? Bir deneyelim. Gitmeye çalışıyoruz. Evet. Hop. Takla atıyor. Şimdi diyeceksiniz tasarım hatası olabilir mi? Olabilir. Takla atabilir ama sorun şu. Biraz ön falan kalkınca bak gidebiliyor aslında araç. Zaten burada güzel bir yol yokmuş. Dağların etrafından gitmek istiyorum. Ama yine takla atıyor. Sonra direkt uçurumdan atlayayım dedim, yine takla atıyor. Takla atması sıkıntı yok. Tekerlekler yerin dibine girince dönmüyor. Tekrar şey havada kalıyor tekerlekler yani. Bunu zaten anlatmıştım. Ay gibi yüzeylerde daha çok oluyor. Hatta burada da oluyormuş ama her yerde oluyormuş. Demek ki sadece aylarda olmuyor. Şöyle bir takla attık, araca bir şey olmadı. Bak hala taklatmaya devam ediyor. Tekerlekler yerin altına girince taklatmaya devam ediyor. Öyle bir saçmalık var. Neyse biz rover'ımızın yanına gelelim. Ayaksız rover'ımız. Evet, gördüğünüz gibi Kerbal'lar iniş çıkış yaparken de araca değişik taklalar atıyor. Böyle bug'ları var oyunun. Fixlenmedi zaten, geliştirmesi de durduruldu. Bildiğiniz üzere. Şöyle rover'a binelim. Rover'ın da ayakları vardı. Bunu kaldırmaya çalışıyorum ama yok, izin vermiyor. Hileyle dikleştirip öyle fırlattım arkadaşlar. Nasıl yaptım merak ediyorsanız. Şöyle heykelin yanına inelim. Taşın içinden geçtik. Dediğim gibi dört tane iniş aracı şey, ayağımız vardı. İki tanesini oyun bizden aldı oyunu zorlaştırmak için. Şöyle heykelin yanına geldik. Şimdi heykeli de inceleyeceğiz. En üstte bir küre var. O en altta Kraken, yaşlı bir krakene benzeyen bir yaratık var, gözleri kapalı. Peki dallarında ne var?
Şöyle bir bakalım. Belki de bu da thumbnail olabilir bu arada. Şöyle bir bakalım. Şurada bir Kerbal var gibi. Şurada bir yine bir Kerbal'a benzer bir şey var ama kafası kopmuş gibi. Burada da Kerbal'a benzer bir şey var ama Kraken gibi. Bir de şurada bir kopuk dal var. Kopuk dalda kim var acaba? Bir de Kraken'in kafasında yapraklar gibi taç var. Ortasında da bir galaksi sembolü gibi bir şey var. Yani bu kırık olan ırk hangisi acaba? Şu ana kadar gördüğümüz şeylere bakarsak, bu arada yükselme aşaması başladı. Krakenlerle ilgili bir şeyler var. Belli. Kraken ağızlı Kerbal'lar var gibi. Kerbal'lar var ve bir tane kayıp ırk var. En azından insansı olduğunu gördük az önce. Vücudun belden yukarısı yoktu ama ayakları vardı en azından. İkinci aşamaya geçtik bu arada. Randevu için yükselmeye devam ediyoruz. Merdiven kapanmıyor bu arada. Diyeceksiniz niye merdiven açık gidiyorsunuz? Bug oldu, o da kapanmıyor arkadaşlar. Bu oyun buglarla dolu bir oyun. Bu bir miktar bazı bugları kapatan bir modu varmış. Aslında bu arada çok hızlı geliyorduk. Öyle hızlı bir manevrayla ıskalattırmaya çalıştım aracı. Bir mod varmış, bu bugları kapatıyormuş. Ona bakacağız. Ve video çok uzun oldu. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz geri dönüş için. ikiye bir iniş yapabiliriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Büyük ihtimal ikiye iniş yapacağız bir dahaki bölüm. Onun için manevra hazırlayacağız. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.